Arkadaşlar yüzleri maskeli kovboylar bizi kaçırdı ve hapishaneye tıktı şu an. Bu hapishaneden kaçmamız lazım. En son bir kasabadaydım arkadaşlar. Burada bir delik var. Delikten hemen aa çıkıyorum. Allah'ım nereye geldim? Kasabaya geldim sonunda. Hapishaneden kurtuldum. Hemen benim bu kasabadan kaçmam lazım bir an önce. Şimdi nereden gidiyoruz? Aa burada ok işareti var. Aa bunların üzerinden gidiyorum. Umarım arkadaşlar başıma bir şey gelmeden bu kasabadan kaçabilirim. Arkadaşlar kasaba çok büyük ve çok tehlikeli. Her türlü yaratıklar, kovboylar, tehlikeli insanlar, kötü adamlar şehirde geziyor. Şu an benim buradan kaçmam lazım. Ben neyin üstünde yürüyorum? Tren rayı kopmuş. Onun üzerine yürüyorum. Allah'ım yarabbim. Allah'ım. Dostum nereye gittin? Arkadaşlar kumdan bataklık var. Adam gözümün önünde battı kuma. Benim batmadan şuradan çıkmam lazım. Şöyle atlarsam evet. Umarım, umarım bataklığa düşmem. Allah kurtuldum. Vallahi kurtuldum buradan da. Şimdi geldim, merdivenler var burada. Ama merdivenler çok garip değil mi ama? Oo. Ben buradan nasıl çıkacağım? La kafa. Allah kafayı çok vurdum ya. İyi de ben buradan nerede? Aha buradan çıkıyormuşuz. Çıkamıyorum zannettim merdivenlerden. Allah'ım nasıl bir yer yapmışlar arkadaşlar. Bakın benim geldiğim taraf şu gördüğünüz yerden geldim. Benim buralardan hemen kaçmam lazım. Burada mezarlar var. Aa kimin mezarı bu? Bir şey yazmıyor. Üzerlerinde isim de yazmıyor. Allah Allah. Nereye geldim ben ya? Arkadaşlar şurada bir ev var ama evin kapısını tıklayalım bakalım. Kimse var mı? Ses yok arkadaşlar. E ben nereden gideceğim? Haritanın geri kalanı nerede? Allah'ım yarabbim haritanın geri kalanını yapmayı unutmuş olamazsınız derken aa merdiven buldum burada. Merdiven buradaymış arkadaşlar. Görmedik ya. Aa burada zil var. Zile basayım. Çalmıyor ki bu. Oğlum nereye gidiyorum? Allah! La nereye gidiyorum? Allah. Ne oldu bana ya? Allah zipline'a çıkmışım. Ha, aniden niye haber vermiyorsunuz? Kafam gözüm vurdum. Buradan nereye gidiyorum? Allah'ım T N T'ler var burada da. Oğlum patlayıcıların üstüne neden gidiyoruz? Düzgün bir yol yok mu? Allah vallahi bunların herhangi biri patlarsa komple bütün kasaba havaya uçar. Çok korkuyorum şu T N T'ler patlayacak diye. Allah şunun üstüne attım, hayır. Arkadaşlar bataklığa düştüm ve boğuldum. Benim bu T N T'lerden karşıya geçmem lazım ama imkansız gibi arkadaşlar, çok korkunç. Hemen buradan da atlayayım. Şöyle bir, iki, üç. Atladım vallahi, atladım, çok güzel. Aha diğer, diğer kaçış yeri burada. Atla atla. Oh be kurtuldum. Burada ne varmış? Kaktüslerin üzerinden gidiyorum. Şuna bak ya. Neye bastım da öldüm arkadaşlar. Yerde zift gibi bir şey var. Bu korkunç bir yer burası ya. Sürekli T N T'lerin üstündeyim. Düzgün bir yol yok muymuş? Aa gold mine diyor. Arkadaşlar altın madenine geldik. Altın var her yerde, zengin oldum. Oley. Şunları alamıyorum. Cebime koyayım, çaktırmayın arkadaşlar. Şuradan iki üç tane cebime alayım şöyle. Zengin oldum, zengin oldum. Hemen kendime ev alacağım. Allah. Nereye gidiyorum, nereye gidiyorum? Korkudan zıpladım aniden. Aşağıda lav varmış. Ben bunu devam ediyor zannettim. Arkadaşlar burası çok korkunç. Ben bu altınları aldım ama eve gidebilecek miyim? Kaçabilecek miyim acaba buradan? Bu arada arkadaşlar sizler de videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz benim için çok önemli. Evet devam. Ulan bu, bu şeyler, merdivenler kırık ama. Ben nasıl geçeceğim buradan? Kırılacak bunlar. Vallahi kırılacak. Zıpla olacaksın. Ha, kaçtım ve kırılmadı. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Kırılmamaları mut. Yılan var orada. La bu yılan değil mi? Vallahi yılan.
Arkadaşlar dokunsam mı? Vallahi ölme pahasına dokunacağım. Allah! Ana oyuncakmış bunlar. Lan beni korkuttunuz. Ben de gerçek zannettim. Bak bir de duvarlara da koymuş çakallar. Ben yer miyim bu numaralara he? Bak bak buraya da koymuşlar bir tane daha yılan. Oğlum siz kimi kandırıyorsunuz lan he? Yer mi Anadolu aslanı he? Şuradan da geçeyim. Neyin üstünden geçtiğim belli değil ya Rabbim ya. Garip garip şeylerin üzerinden gidiyorum. Aa burada altın küpleri var. Ama lavın içindeler. Lavın içinde altın küpleri ne alaka? Aa, bunlar ne? Allah'ım akrep var. Geri dön. Bakayım. Allah'ım bir sürü var hem de. Ben nasıl geçeceğim oradan karşıya? Aa aleve bastım. Arkadaşlar kusura bakmayın ama ben buradan karşıya geçemem ama ya. Şu akreplere bak, ben zaten akreplerden korkuyorum. Yılanlardan ve akreplerden. Şuna bak, hepsi kımıl kımıl hareket ediyor. Bunlar canlı arkadaşlar. Az önceki gibi oyuncak değil. Şöyle çaktırmazsam, yavaş yavaş geçersem belki kaçarım. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Allah bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru. Oo geçtim geçtim geçtim. Tamam şuradan şuradan çıkayım. Şuradan çıkayım. Çıkayım. Allah'ım korkmaya başladım. Lan çarpacağım. Çarpacağım. Akrebe çarpacağım. Oo. Şuradan şöyle geçeyim. Kuyruğa bak, dikene bak. T N T patlasın daha iyi. Vallahi T N T patlasın daha iyi. Şuradan çıkayım. Sıkıştım gene. Korkudan vallahi kaçamıyorum. Lan yeter artık. Oh. Lanet olası akrepler çok korkunç. Tüylerim diken diken oldu şu an. Şurada gene bir kırık ray var. Geçebilecek miyiz karşıya? Son anda yetiştim vallahi. Şuradan da geçeyim. Allah. O ne lan? Yılana bak. Kocaman yılan var. Biz şimdi göz göre göre bu yılanın ağzından mı gireceğiz? Maalesef evet. Anam bunlar ne böyle? Sanırım yılanın damarı, damarın içine girdik arkadaşlar. Bunlar da damarın içindeki maddeler olabilir. O aşağıda bir şeyler var gene. Bunlar ne? Oo, ileride bir şey kırmızı yanıp yanıp sönüyor. O ne? Kan mı geliyor? Aa kan pompalıyor. Yılanın kalbi demek ki hala çalışıyor. Umarım ölmem bunun içinde yok. Ölmüyormuşuz. Çok güzel. Şimdi nereye geldik? Gene T N T patlayıcı var ya. Allah'ım T N T'lerden kurtulamadık. Niye her yere bomba koyuyorlar ki? Bu nasıl bir kasaba ya? Kasabadaki herkes manyak mı acaba? Ana ileride boğa var. At olabilir mi acaba o? Yo at değil, bakayım şöyle. Vallahi boğa bu arkadaşlar. Ben burada inersem bu boğa beni kocaman boynuzlarıyla paramparça eder. Ben nasıl geçeceğim? Atlayacağım buradan mecbur. Kaçacak bir yerde yok gibi etrafta. Allah'ım geliyorum vallahi, dümdüz gidiyorum. PlayStation. Gelme gelme. Gelme boğa kardeş. Boğa kardeş dur. Allah. Bura nere la? Boğaya bak ya, sanki futbol topuna vuruyor, vurduğu gibi uçurdu beni. Manyak şey. Ben buradan şöyle şu evin içine saklanmaya çalışacağım. Kapılar mı kapalı yoksa? Kapıyı aç. Kapıyı açın. Kapıyı açın, boğa gel. Vallahi geliyor geliyor geliyor. Vallahi, vallahi dur, kapıyı açın. Ne olur kapıyı aç. E, evde kimse yok mu? Alo tık tık. Alo. Allah evde kimse yok. Boğa burada durdu arkadaşlar. Vallahi dikenleri, boynuzları bir tarafıma girecek. Korkuyorum şurada. Atlayayım. Allah. Ya ben bu boğadan karşıya nasıl geçeceğim? Bu manyak boğa çok hızlı geliyor. Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sıkıştım buraya. Sıkıştım buraya. La boğa kardeş dur la. Allah o da sıkıştı. O da oraya sıkıştı. Ben de buraya sıkıştım. La tamam heyecan yapma. Panik yok. Panik yok olacaksın. Tamam. Arkadaşlar boğa sanırım sıkıştı oraya. Evet evet. Sıkıştı sanırım. Allah!
Şükrü Saracoğlu mu la bura? Abi bana iki tane cips verir misin? La marketteydim ben en son. Ne oluyor, nereye geldim? Allah'ım gene boğa, boğa bana saldırdı. La geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç, nereye geldim? Allah. Allah'ım sana şükürler olsun be. Çok şükür arkadaşlar kurtuldum boğadan. E biz şimdi trenin içindeyiz ama nereye gidiyor bu tren? Ana. Bakayım dışarıdan bir şey gözüküyor mu arkadaşlar? Bir şey gözükmüyor. Bu pencereyi yapan kimse, hangi usta yaptı ya bu pencereyi? Ters takmış arkadaşlar. Bunun tam tersi olması lazım. İçeriden dışarısının gözükmesi lazım. Allah vallahi sıkıştık kaldık herhalde burada. Nereye gidiyor? Ana yukarıda delik var. Arkadaşlar burada delik var. Allah'ım ben de orada. Allah aşağıda akrep var. Gene aşağıda akrep var. Kaç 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 kaç. Ay, gene aşağıda akrep var. Akrep görmek istemiyorum artık. Lütfen akrep göstermeyin bana. Burada da yanar yanar alev toplar var. Şunların üzerinden mi atlayacağız? Şöyle atladım. Şöyle şunun üzerinden de atladım. La bunlar aa, çarpacak bana. Allah çarptı. Şöyle yaptık tamam. Şuradan duralım hop geçtik. Şöyle hop atladım buraya. Çok güzel. Vallahi kaçtım buradan. Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar bakalım. Böyle bir yere geldik şimdi arkadaşlar. Nereye gelmişiz etrafta? Ana oyunu bitirdik. Vallahi oyunu bitirdik arkadaşlar. E burada kapılar var. Devam ediyor mu yoksa? Bence devam etmiyor arkadaşlar. Oyunumuz burada bitmiş sanırım. Ana burada atlar var. Şöyle atıma bineyim dık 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 gideyim o zaman. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.